Bir şey çıkmadı.
Yaz dönemi sıcaklık ve ısı artışı daha fazla olduğu için pamuklu, keten, bambu gibi doğal içerikli kıyafetler giyilmesi gerekmektedir. Sık dokunmuş kumaşlar, açık renkli kıyafetler ve uzun kollu, uzun paçalı kıyafetleri daha çok önermekteyiz. Güneş ışınlarından korunmak fiziksel açıdan bizim için önemlidir. Ultraviyole korumalı kıyafetler de hem 6 aydan küçük çocuklar için fazlaca önem taşımakta. Onun dışında daha büyük çocuklar ve erişkinler için de güneş koruyucu süremediğimiz bölgeler açısından önem taşımaktadır. Özellikle açık alanlarda spor yapan bireyler için ultraviyole korumalı kıyafetlerin giyilmesi fazlaca önem taşımaktadır. Sıkı ve dar kıyafetler daha fazla terlemeye sebebiyet vererek pişik ve mantar oluşturma ihtimalini arttırmaktadır. Deniz ve havuz sezonu da açıldığı için deniz ve havuza girdikten sonra mayolarımızı mutlaka kuru mayolarla değiştirmemiz gerekmektedir. Bu da aynı zamanda mantar ve pişiye sebep olabilmektedir ıslak halde kalmış mayolar. Ayaklarımız için de siğil ve mantar bulaşını önlemek açısından geniş, rahat ve cilt tipimize uygun deniz ayakkabılarını tercih edebilmekteyiz.
Tarafından liderler yeniden yaptılar. Ve bu ortaya çıkan şu ve bunun pozitif sonuçlarında da Sayın